Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet. Ben bayağı bir kazdım arkadaşlar. Şimdi gidip bunları depoya bırakacağım. Şimdi arkadaşlar bugün ağaç kazacağız. Zaten anlaşılıyor bir sürü topraktan kazdığım. Bir zahmet anlaşılsın. Ah geceler, zalim geceler. Şunları böyle. Bilmem kaç stek falan var. Bugün bayağı bir ağaç kasacağız ama bayağı bir. Başka bir yere gidip oradan kasacağız hatta. Bunlar da bahçe için. Bu bahçe, evet bahçe için bu taraf, tamam bu taraf bahçe için. Başka bahçe için bunlar var. Başka yok. Yani bunu var. Onun dışında yok. Bunlar da taşlar. Böyle bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bir stek topladım hatta. Bir stek artı bir tane daha topladım. Bayağı bir ağaç topladım yani. Şuradaki ağacın tamamını falan kırdım. Oradan çıkan şeyleri de alacağım. Bu zaten çıkmış bir sürü. Elma çıkmış. Elma çıkması bayağı iyi. Düşüyor. Neyse. Ha, burada kalmış. Tamam. Şimdi biz devam edelim. Ağaç kırmaya. Sizin gözünüzün önünde kırayım ki video çıksın. Burayı da kırdım. Burayı da kıralım. Ağaç kalmayacak en sonunda.
Dın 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 dın. Bakak. Heh, dokuz tane üç tane elmamız olmuş. Maşallah. Nerede kral? Bir şey çıkmadı. Tokupare, çokupare, çokupare, çokupare. Wow. Oo. Elma düşmüş. Çokupare, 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 çokupare. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Çokupare, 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 çokupare. O bir elma daha. Artık ben kendi bahçemde büyüteceğim ağaçları. Tavşan, tavşan, tavşan buldum. Allah'ım. Gördüm arkadaşlar. Siz de gördünüz değil mi? Tam buradaydı. Öldüreceğim, öldüreceğim. Nerede ya? Gitmiş. Neyse. İyi ki de ölmedi. Çok kupare, çok kupare, çok kupare, çok kupare. Güzel. Bu ağacı hala tamamıyla kırmadığım için bana hiçbir şey vermiyor. altmış dört stack odun vermiş. Aa, vermiş lan. Çok kupare, çok kupare, çok kupare, çok kupare.
Şöyle. Kır kır kır. Oo, gelmiş. Şimdi eve gideceğiz. Evet. Baba boom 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 baba boom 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 ba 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 boom ba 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 boom ba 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 boom bam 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 bam. Wow, perfect. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. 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 One. Yanlış yaptım, dur. Dur, bu da yanlış oldu, dur. Two. Three. Four. Five, five. Six. Bu, bu da six. Tamam. Dun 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 dun. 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 Dun.
Şurada bir geçiş gibi olsun. Hani anladım. Anladın? Tın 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 tın. Pıs. Tın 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 tın. Tıs tın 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 tıs tın tın. Tın. Uyu. Evet. Videoda on dakika olmuş zaten. Şimdi artık bu videoda da odunları topladık. Gayet de iyi bir videoydu. Herkese bay bay. Görüşmek üzere.